Mevlana Celaleddin Rumi tabii de.
Seydi Ali'yi kurtarmak için düşmanım olan Andrea Dorya'yı Osmanlı zindanlarından çıkartmam şart.
Bunun başka bir yolu yok mudur?
Yoktur Derviş Baba. Dört şive Dorya'yı vermezsem Seydi Ali için hünkârımızın huzuruna çıkıp şahitlik etmez.
Sen ne dersin Yahya Efendi?
Hünkârımız gözle görmüş. İbrahim Paşa kan kusmuş. Sözle ikna olmaz.
Öyle. Seyid Ali Reis'in vaziyetini de tetkik ettirmek lazım.
Ben haber alırım.
Af buyurun. Lakin mesele mühim.
Söyle Piri Reis.
Bütün hesaplar yanlış.
Şimdi de bakayım Piri Reis. Anlat.
Benim kullandığım haritalar ordu haritaları.
Neden kendi haritalarını kullanmazsın?
Bunlar da benim dahlim olan haritalar.
Peki müşkülat ne?
Adanın olduğu yere ben hususi çalışıyordum. Bunlar mıntıkanın geniş haritaları. Dediğim gibi daha evvel çıkartmıştım.
Gayrı ordu haritaları oynanmış mı dersin?
Evet, bu haritalar yanlış.
Peki ya peşinde olduğumuz harita?
O sadece adanın olduğu mıntıkanın küçük bir kesiti. Bu bölgeye vardığımızda o harita olmadan bulamayız. Ama zaten elimizde büyük haritalar var. Yani üzerinde çalıştığım haritalar. Ben oradan tekrar çıkartmaya çalışıyordum yeri. Diğer haritaları da tetkik etmem lazım.
O zaman çalıştığın her şey boşa gitti.
Yanlış yoldan dönüp doğruyu bularak vakitlice hayra döndük. Allah'a hamdolsun. İnşallah her zorluğun ardından bir kolaylık vardır.
Amin.
Amin.
Bir de bu haritaları tetkik edelim.
İnşallah hatalı çıkmaz. Ne oldu evlat?
Derviş Baba, bu haritaların hepsi hatalı.
E ne yapacağız şimdi?
Hayreddin Reis'in peşinde olduğu harita. İşte o harita gerçek ve hatasız.
Peki sen nasıl emin olabiliyorsun?
Bu haritaların hepsi yanlış ve hatalı çizilmiş. Adanın yerini gizli tutmak için. Bütün haritaların hataları adanın muhitinde başlıyor.
Bu ada meselesi sandığımızdan çok daha büyük.
Öyle.
Peki kim çizmiş bu yanlış haritaları?
Harita çizebilen çok az kişi var. Ya onlara bilerek yanlış çizdirdiler ya da sonradan değiştirdiler.
İyi de doğru haritayı nasıl bulacağız peki?
Bir yolu var Derviş Baba. Bir yolu var.